Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videoyu Afoş sizlere anlatacak.
Bunu diyeceğim. Ha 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 diyeceğim.
Burada Barbie'lerimiz var, kelebeğimiz var, emziğimiz var. Ah, köpek ne yaptı? Artık videoyu Afoş anlatacak arkadaşlar size ve Afoş'tayız. Buyurun Afoş.
İşte anneyi aldım.
Aa,
Şimdi bunu.
ne yapacaksın onu da? Arkadaşlar gördünüz mü? Hadi konuş kızım, sana bıraktım. Ben konuşmayacağım hadi. Ben bıraktım konuşmayı, tamam mı?
Hav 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 ha. Aa, kelebek kardeş, kelebek kardeş. Tamam, geliyorum. Ne yapacağım? Ben şimdi. Aa, daydım daydım. Kelebek kocam. Kelebek kocam diye. Ay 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 ay, bu benim kelebek kocam. Şimdi bütün oyuncak hayvanlarım dersin. Bütün oyuncak hayvanlarım derdi. Yiv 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 yiv. Çiçeklerim derdi. Çiçeklerim derdi. Çiçeklerim derdi. Çiçeklerim derdi. Çiçeklerim derdi. Çiçeklerim derdi. Çiçeklerim derdi.
Afoş'un çiçekleri geldi arkadaşlar.
Çiçeklerim derdi. Çiçeklerim derdi.
Barbie'nin mi çiçekleri onlar?
Çiçeklerim.
Tamam.
Çiçeklerim derdi. Çiçeklerim derdi. Çiçeklerim derdi. Çiçeklerim derdi. Çiçeklerim derdi.
Hey!
Çiçeklerim derdi.
Hey!
Çiçeklerim derdi. Çiçeklerim derdi.
Barbie'nin çiçekleri geldi.
Çiçeklerim
Tamam, daha geldi. He, geldi. <laughs>
Çiçeklerim derdi. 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 Çocuk Barbie'yi kurtaracağım. Çocuk Barbie'yi kurtaracağım. Annem babam. Annem babam.
Hayır, düzgün konuş.
Anneciğim babam, anneciğim babam. Anne, anne, kızım. Kızım.
Hadi ama onlar ne yapıyor? Şimdi senin çiçeklerin geldi dedin. Şimdi ne yapacaksın? Anlat arkadaşlara bak. Arkadaşlarım merak ediyor. Arkadaşlarına anlat. Videoyu sen yapıyorsun hadi. Hikayeyi sen oluşturacaksın.
Sana bir top aldım kızım.
Nerede topu? Aa, top burada. Aa, annesi, anne küçük ayıcık Barbie'ye bir top almış. Aa, çok mu sevinmiş Barbie? Barbie çok mu sevinmiş? Evet arkadaşlar, Barbie topu kaçırdı ama ben topu tuttum. Şimdi top oynuyor. Evin içerisinde diğer arkadaşlarını da çağır, top oynasınlar bence.
Şagwa.
Ama düzgün konuş kızım. Ne dediğin anlaşılmıyor ki bebeğim. Yani bak ben sana ne dedim? Güzel bir hikaye oluştur ve bu hikayenin içerisinde sen de ol. Evet, çağırıyor ve küçük... Aa, kışlık Barbie de geldi. Merhaba kışlık Barbie.
Sadece seni sevdim, diğerini sevmedim.
Öyle mi? Bu arkadaşı sevmedin mi? Hayır, sevmemiş.
<laughs> Daha birlikte top oynayayım da ben de bakayım.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Birlikte top oynama vakti. Evet arkadaşlar, birlikte şu an top oynama vakti başladı. Şu an gördüğünüz gibi Afoş Barbie'leri top oynattırıyor ve kim bakalım gol atacak? Mavi Barbie mi yoksa pembe Barbie mi? Siz kimi tutuyorsunuz arkadaşlar? Bu arada videolarımızı beğenmeyi,
Ah şapam.
kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz.
Unutmayın.
Hadi devam, devam, devam. Küçük ayıcık burada. O da top oynasın mı? Merhaba arkadaşlar.
Hayır, top oynayamazsın anne eki başya.
Nasılsınız? Peki o zamansa. Peki, peki.
Çünkü sen
Kim güzel oynayacak bakalım arkadaşlar. Ne oldu ya, ne oldu? Gulu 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 gulu.
Gerçek bir havuz yok mu bize ya?
Nasıl yani ya?
Gerçek havuz.
Ben gerçek havuz istemiyorum, tamam mı?
Ama ben gerçek havuz istiyorum.
Ama geçen onlar aldı zaten, gerçek havuzun içerisinden aldılar. Şimdi artık başka bir şey yapmak zamanı. Aa, köpek geliyor Barbie'ler, kaçın. Kaçın kaçın. Kaçın kaçın.
Kaçamıyoruz, kaçamıyoruz.
Ay şapam şapam şapam.
Şapam şapam yerde yerde şapam. Şapa yere düştü arkadaşlar.
Şapam.
Sihirli kalemle köpeği kaybet Afoş.
Tık tık tık.
Abrakadabra'daki.
Avokado bura.
Köpeği attı ama kayboldu. Sonuç itibariyle Barbie'lerden kurtardı köpeği. Köpek Barbie'lerden mi kurtuldu yoksa Barbie'ler mi köpekten kurtuldu arkadaşlar? Sizce kim kimden kurtuldu? Ya.
Ay ay ay.
Küçük ayıcık da şu an içine girdi.
Şimdi.
Hadi ama anlatmıyorsun bak şu an.
Ay ay ben hiç.
Kovanın içine mesela onlar niye girdi? Bu arabalar neden var? Bebek arabası ile inek arabası. Orada unicorn atımız var. Bunlar niye var?
Ay ay ben çıkışımım ya. Ama ben çıkışayım.
Evet arkadaşlar, Afoş malzemelerini kovanın içerisine koyuyor. Barbie'ler ve küçük ayıcıklar içinde. Bakalım neye hedefliyor? Afoş'un yaptıklarına akıl sır ermez. Hey abra kadabra. Afoş merhaba.
Abacığım.
Nasılsın Afoş?
İyiyim.
İyi misin? Evet arkadaşlar, inek kardeşimiz burada. Barbie'lerimiz kovanın içerisinde. Bebek arabamız burada. Bakalım Afoş neyi hedefliyor? Aşkım neden konuşmuyorsun? Öğrenebilir miyim?
Ah, beni uyudunuz niye?
Aa, hani sen o Barbie'yi beğenmemiştin?
Aa, beni uyutmayın ama şapamı takıyorum ama. Tamam diyebilirsin. Diyebilirsin kardeş.
Şapkasını takıp gelebilecek mi yani?
Yok. Şapasını bakmayacak sadece. Hadi gidiyoruz.
Nereye gittiğimize dair bir bilgi verebilir misin?
Sing, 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 sing. Evimize sing, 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 sing.
Evet, evimize gidiyormuşuz arkadaşlar.
İşte vardık.
İşte geldik, evimizdeyiz. Şimdi ne yapacaklar evlerinde Afoş?
Hayır, bu yer ev değil. Hadi odaya gidelim birlikte.
Hangi odaya gidiyoruz?
Benim odam.
Ama bebek arabası gelmeyecek mi?
Yok.
Tamam o zaman, hadi gidelim. Arkadaşlar, Afoş'un odasına gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Bizi neler bekliyor. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hey.
İşte şurası.
Neresi? Evet, oyun evimizin içerisine girdik ve oyun arkadaşlarımızın da hepsini evin içerisine koyduk. Küçük Barbie'ler, küçük ayıcık ve balonla gelmek istiyor. Ben de geleceğim diyor. Giremedi balon bir türlü. Bir tane daha ve balon girdi. Gördüğünüz gibi. Bir diğer balonla girmek istiyor. Oyun evine bizi niye atıyorsun diyor Afoş'a. Biz de çatıdan gireriz diyorlar.
Evet arkadaşlar, oyuncak arkadaşlarımız sağ salim içeriye girdi. Kanalımıza Afoş, hemen oradan çıkar kafanı. Kanalımıza abone olmayı,
Videomuzu beğenmeyi
kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.